Evet arkadaşlar, sabırsızlıkla beklediğimiz gün geldi. Türkiye'de olmayan ürünü ürettik. Ve karşınızda Shinebox. Her işletmenin reklama ihtiyacı vardır. Bizim üretmiş olduğumuz Shinebox ürününde 16 ayrı görselinin olması, dönen mekanizmasının olması, şık görüntüsü, görüntülerin canlı olması, resimlerin canlı olması işletmelere çok büyük fayda sağlayacaktır. Bu ürün kafelere, restoranlara, otellere, tekstillere, reklama ihtiyaç duyan bütün işletmelere hem müşterisini arttıracak hem de önüne çok dikkat çekecek bir ürün olarak tasarlanmıştır. Şimdi bu ürünle bir ayda 1 milyon kazanma hedefi için çalışmaya başlayacağım. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Ürünümüzle alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz, hatta işletme sahibi arkadaşlarınıza gönderip onların da görüşlerini alıp bana iletirseniz çok sevinirim.